Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Allah'a şükürler olsun, bir tecvid dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz elif lam takısı, lam-ı tarif ile ilgili tecvid kuralları. Bundan önce son olarak neyi görmüşüz? İdgam misleyn, idgam mütecaniseyn, idgam mütekaribeyn konularını görmüşüz. Elif lam takısı ile ilgili konular harekelere dikkat edildiği takdirde zaten pratikte uygulanıyor. Ancak hareketsiz yazılarda bunun mutlaka bilinmesi gerekiyor, yanlış okunmaması için. Ancak Kur'an-ı Kerim nüshaları, bugün elimizdekiler harekeli olduğu için harekeye dikkat ettiğinizde zaten bu hususta bir yanlışa düşmezsiniz. Ama harekeyle tatbik ediyor olsak da orada tatbik edilen kaidenin ne olduğunu bilmek açısından önemli. Elif lam takısı ile ilgili tecvid kurallarından ilki idgamı şemsiyye. Nedir bu idgamı şemsiyye? Lam harfinin okunmamasıdır. Biz daha evvelki tecvid derslerimizde, arkadaşlarımızla karşılıklı yaptığımız tecvid derslerimizde neden şemsiyye denilmiş, neden kameriye denilmiş onların üzerinde durmuştuk. Burada kısaca aktaracağımız bilgi şu: el takısından sonra, yani veya elif lam takısından sonra okunuşları lama yakın olan 14 harften birisi gelirse idgamı şemsiyye olur. Lam harfi okunmaz. Zaten üzerinde hareke yok. Sonraki harf şeddeli okunur. Zaten sonraki harfin üzerinde şeddeyi siz görüyorsunuz. Bu harfler T, F, Dal, Zal, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Da, Za, Lam, Nun. Misaller, bakın, ister evvelinde bir harf veya bir kelime olsun, isterse olmasın. Burası vav'ı yok kabul edin. Nasıl okuruz biz bu kelimeyi? Harekede yok şimdi burada. Ama Kur'an-ı Kerim'de harekeli. Şin harfi şemsi harflerden olduğu için lam okunmaz ve direkt şin harfi şeddeli okunur. Eşşemsu diye. Burada da neye benzetme yaparız biz öğrencilerimizle paylaşırken, hocalarımızdan da öyle duyduğumuz için şems kelimesi güneş demektir. Güneş var olduğu zaman gökyüzünde yıldızlar görülür mü? Hayır, görünmez. Ama orada mıdır o yıldızlar? Evet, oradadır. İşte şemsi harfler dediğimiz harflerden biri geldiğinde tıpkı gökte güneş olduğunda yıldızın gözükmediği ama orada var olduğu gibi Lam harfi de orada var ama tilavette fark edilmez, tilavette hissedilmez, işitilmez. Eşşemsu veya başında vav varsa veşşemsi. Yine bir diğer misal ettinu. Gördüğünüz gibi ta harfi de şemsi harflerdendir ve lam harfi yazıda var olduğu halde şemsi bir harf geldiğinde yok gibi muamele görür ve şemsi harf dediğimiz ta harfi şeddeli okunur. Vettini, veltini, vel şemsi diye zaten kimse okumaz bunları. Çünkü harekelerle zaten bunlar gözüküyor. Harekesiz olsaydı böyle bir hata söz konusu olabilirdi. Es-salatu ve salatu veya zaten hemze-i vasıl olduğu için baştaki harfte eğer öncesinde bir harf veya bir kelime bulunursa vasledilen, bağlanan o takdirde hem hemze hem de lam okunmuyor. Bakın ve es-salatu demiyoruz, vel salatu demiyoruz, ve salatu. Ama bunu zaten dediğimiz gibi harekelerin sayesinde yapmış oluyoruz. Harekelerin yardımıyla doğru telaffuz ettiğimiz o kelimede uygulanan kuralın adı ne? İdgamı şemsiyye. Yani lamın kendisinden sonraki şemsi harfe tamamen idgam edilerek okunmaması ve kendisinden sonraki harfinde şeddeli okunması ve tayyibat misalinde de olduğu gibi. Zannedersem anlaşılmıştır. Tekrar hatırlatıyorum. Harekelerle okuduğumuz için zaten bu hatadan kendimizi koruruz. Ancak mesele nedir? Neden işte lamdan sonra gelen harfe şedde konulmuş, lam okunmuyor? İşte hemzeyi biliyoruz. Hemzeyi vasıl olduğu için. Peki lam neden okunmuyor? İşte şemsi ve kameri harf taksimi var. Şemsi harflerden birisi gelmişse lamdan sonra lam harfi yazıda var olduğu halde okunmaz. Kendisinden sonraki harf şeddeli olarak okunur. Buna da idgamı şemsiyye adı verilir. İkinci mesele nedir? El takısı veya elif lam takısı ile alakalı. O da yukarıdakinin tam tersi. Yani izharı kameriyye, yani lam harfinin okunması. El takısından sonra okunuşları lama uzak olan 14 harften biri gelirse izharı kameriye olur. Lam harfi okunur. Bu harfler hemze, ba, cim, ha, ha, ayn, gayn, fa, kaf, kaf, mim, vav, ha, ya harfleridir. Bu harfler de tıpkı şurada el kameru misalinde olduğu gibi Kamer ay demek. Gökyüzünde ay varken yıldızlarda gözükür mü? Gözükür. İşte kameri harfler geldiğinde lam da kıraatte, tilavette belli olur, hissedilir, gözükür yani. Vel kameru veya vel kameri Kur'an-ı Kerim'de geldiği yere göre. Ne oldu? El diye biz burada lamı okuduk. Neden? Üzerinde cezim vardı ondan. Yani bizim aslında tatbikattaki durum bu. Üzerinde cezim var ondan. İyi de neden cezim konmuş? Bizi hatadan korumak için burada bir kaide var. Kameri denilen harflerden biri geldiği zaman lam elif takısının lamı okunur. Vel asri veya el asru. Bakın burada da yine ayn harfi kameri harflerdendir. Lam-ı tariften sonra ayn harfi geldiği için lam-ı tarifin lamı okunur. El asru veya vav ile okursak vel asri şeklinde. El kitabu. Gördüğünüz gibi kaf yine kameri harflerden birisi. Dolayısıyla kaftan önce gelen elif lam takısının lamı okunur. El kitabu vel kitabu veya vel kitabi gibi. Buradaki olay da yine harekeler yardımıyla zaten tatbikatta doğru yaptığımız bir şey. Ancak işte şu yukarıda aynı el takısının lamı okunmayıp lamdan sonraki harf şeddeli okunuyor. Burada da aynı elif lam takısının lamı cezimle okunuyor. Kendisinden sonraki harf de kendi harekesiyle okunuyor. İşte bu taksimatın sebebi harflerden bir kısmının kameri harfler, bir kısmının şemsi harfler diye iki gruba ayrılmış olması. Onun da elbette gramerde, dil bilgisinde kendine göre mantığı, yorumu var ama şimdilik o kısım bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısım kameri denilen şu harflerden önce el takısı varsa lamı okunur. Şemsi denilen şu harflerden önce elif lam takısı varsa lam okunmaz ve lamdan sonraki harf şeddeli okunur. Biz bunu Kur'an tilavetinde zaten harekelerin yardımıyla doğru olarak tatbik ediyoruz. Ancak tatbik ettiğimiz kuralın bir ismi var. Lamı okumayıp sonraki harfi şeddeli okuduğumuz yerlere idgamı şemsiyye, lamı cezimli olarak telaffuz ettiğimiz yerlere de izharı kameriyye ismi veriliyor diye konuyu özet bir şekilde aktarmaya dilim döndüğünce gayret ettim. Eğer muvaffak olduysak elhamdülillah. Olamadıysak İkaz ederseniz, ihtar ederseniz daha dikkatli anlatmaya gayret ederim. Bundan sonra işleyeceğimiz konular Allah nasip eder ise kalkale var, hükmü ra var, lafzatullah var, zamir var, sekte var. Bunlardan kalkaleyi de elif ba derslerinde değiniyoruz. Hükmü ra'yı zaten elif ba derslerinde mutlaka işliyoruz, anlatıyoruz. Lafzatullah ile alakalı zaten elif bağlarda hususi sayfa ve ders var. Zamir ile alakalı yine elif bağlarda hususi sayfa ve ders var. Sekteyi de tecvid derslerimizde işliyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki yerlerinde açıp oralardan tatbikatlı olarak tarif edip göstermeye gayret ediyoruz. Önümüzdeki derslerde inşallah işleyeceğimiz konular da bunlar arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.